Şunu da anlatayım sizlere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkıyor ve birinci basamağında amin diyor. Birinci basamağında amin diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hiç yapmadığı bir haslet. Hiç yapmadığı bir haslet. İkinci basamağa çıkıyor ve ikinci basamakta da diyor amin. Ve üçüncü basamağa da çıkıyor. Üçüncü basamakta da diyor Peygamberimiz amin diyor. Sahabe-i kiram merak ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç yapmadığı bir şeyi yaptı. Neden bu üçünde amin dedi? Neden bu üçünde amin dedi? Orada Hazreti Kab soruyor, ya Resulallah, hiç yapmadığınız bir şeyi yaptınız. Ey Allah'ın peygamberi, 3defa amin dediniz. Bu neyin hikmetidir ey Resulullah dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey ashabım, ey sahabem, Cebrail bana geldi. Cebrail şu an nazil oldu ve Cebrail bana geldi. Cebrail aleyhisselam. Ve ben birinci adımı attığımda ve bana dedi ki, ya Resulallah, oruç olduğunda, farz olan ibadet o oruç olduğunda, eğer o kimse kendini Allah'a affettirmiyor ise, günahlarını Allah'a affettirmiyor ise, veil olsun ona, burnu yerde sürünsün dedi Cebrail. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amin dedi. Bakın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amin dedi. Dedi ikinci basamakta, bakın ikinci basamakta annesi ve babası kendisinin yanında yaşlandığında ve onlardan biri kendisinin yanında yaşlandığında, bakın anne baba diyorum, yaşlandığında ve onlara bakmıyor, onların ihtiyacını görmüyor, onları geriye atıyorsa, onları geriye bırakıyorsa, ve Cebrail dedi ki burnu yerde sürünsün ve veil olsun ona. Veil olsun ve burnu yerde sürünsün. Ve ben de dedim ki amin. Bakın ben de dedim ki amin. Üçüncüsünde, iyi dinleyin burayı. Üçüncüsünde, ya Resulallah, senin ismin Muhammed.
geçtiğinde eğer ki o kimseler sana salat ve selam getirmiyorlarsa, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demiyorlarsa, o kimselerin burnu yerde sürünsün ve onlara veyl olsun diyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki amin. Bakın, üç şık saydık. Amin diyor Peygamber. Bu üçü çok önemli. Çok önemli. Düşündürücü bir kaide değil mi? İyi düşünüp iyi tefekkür etmemiz lazım. Peygamber amin dedi. Allah muhafaza, bizim sonumuz husran olur. Bizim sonumuz cehennem olur. Allah muhafaza.